Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Euro Truck Simulator ikide İskandinavya yollarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu seferki teslimatı Mercedes yapıyoruz arkadaşlar. Mercedes Actros'la yapıyoruz. Gidelim bakalım e, nereye gidiyoruz? Göteborg'dan Norrsken'e e, soğan götürüyoruz. on yedi ton. iki yüz yetmiş altı kilometre. Evet, bakalım neler olacak. Arkadaşlar bu arada Mercedes'i satın aldım. Bakın e, aracım diye. E, ne kadardı? yüz üç bin miydi? Neydi? Kredi çektim. E, zaten daha birinci seviyedeyim. Oynayamadım hiç. Hep Türkiye haritasından ilerliyorduk. Bunu bayağı bir aksattık. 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 Söyleyemedim mi? Toparlayamadım. Ben bunu direksiyon yerine ayarlamamışım ya. Dur ben buradan bir koltuk ayarlayayım da. Hı. Budur abi, tırı böyle süreceksin, öyle üstten olmuyor. Üstten nedense hiç hoşuma gitmiyor. Böyle direksiyonu tamamen göreceğim. Ben öyle seviyorum. Haydi yavrum, gidiyoruz bakalım. Bundan sonra da arkadaşlar şey gelecek. E, kış modu, winter mod. İskandinavya uyumlu. Ondan gelecek. Biraz da şöyle kış yollarına gidelim de ama ilk önce bunları biraz toparlayak. Ee, zaten okulun açılmasına yine az kaldı. Her gün yani önemli, her gün video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Gece gündüz fark etmiyor, her dakika atıyoruz. Zaten evde işim yok abi. Öyle bomboş oturacağıma videomu çekerim daha iyi. Evet, buradan ana yola gidiyoruz. Girdik ana yola yavrum.
Yollar niye bugün böyle bomboş ya? Araç sıklığını falan biz burada arttıra falan biliyoruz mu? Yollar bomboş abi ya, böyle olmaz ki. Bomboş yolda gidilmez ki böyle. Haydi senin neneni. Bir dur bakalım. Yollar bomboş olmuyor. Dörse dengesi, gelişmiş sabitleme, direksiyon kamera dönüşü, gerçekçi kamera, sinyal takipli kamera, ha, para birimi, ağırlık birimi falan yok sanırım ya. Araç sıklığı diye bir şey yok hiç, araba da yok ki ortada. Vallahi başladığımdan beri hiç araba görmedim. Gördüm de aslında ana yolda yok. Acı bir sekiz iki beşte yollar dolu. Sanırım abi limitleyici var. doksan bire zor çıktı. Hız limitleyici açık. Ne yapayım, kapatayım mı acaba ya? Şu olmaz. Şimdi onu yükseltince çok hızlı gidiyor, kaza yapıyoruz ya. Bak nasıl kasıyor burada. Bu köprü şeyi hiç sevmiyorum. Tüneli. Nedense o tüneli girdiğimde oyun çok kasıyor. Aha. Gişeler var. Sağa geçiyoruz abi. Genellikle tırcıların e, bulunması gereken nokta sağ taraf. Bakalım. Vallahi şuradan geçim gitsin ya. Bak şimdi arabalar çıkmaya başladı. Çıkıyor arabalar yavaş yavaş. Amına koyayım, şu telif hakkı olmasa video at şey e, müzik çalacak da. Şimdi telifli olduğu için YouTube hemen telifi basıyor. Ya benim ama amacım şey para kazanmak değil. Şimdi benim arkadaşımın e, yine bir kanalı vardı. O da şeydi, e, montaj yapıyordu işte böyle Wolfteam falan, e, müzikleri koyuyordu, telif hakkına giriyordu. Videolar siliniyordu böyle, e, birçok kez yaptığı için de e, kanalı askıya alındı. Şimdi bende de o korku var.
Ha bizde yokmuş kişi. Hız sınırı ihlali az siktir. Kaçta gidin diyor, yetmiş, biz seksendeyiz. Biz uçmuşuz. O yüzden bu taksiler yavaş gidiyor. Şimdi seksene çıkabiliriz. Kılı kılına gidiyorum abi. seksen diyor, ben de seksende gidiyorum. seksen bire gittim. Basıyorum ya, çok yavaş. Acayip yavaş. Haydi Mercedes. Mercedes can ya, valla Mercedes can. Yola çıkacaksan Mercedes'le çıkacaksın abi. Seni yolda bırakmaz. Allah Allah, bu sefer de seksen, seksen üzerine çıkamıyor ya. seksende seksen birde kaldı. Allah Allah, çok garip. Abi ben e, tek şeritli yolları daha çok seviyorum ya. Böyle çok şeritli yollar pek sarmıyor beni de. Köprüye girdik. yüz otuz beş kilometre kaldı. Bir I C dikek. Vay, doksan üçe kadar geldi ya. Allah Allah, hayret. Ben bu tırı acaba aldığımda hiç böyle motor güçlendirmesi falan yapmış mıydım hiç hatırlamıyorum ama sanırım yapmamıştım. yüz on beş kilometre. Şu öndeki sanırım Scania. Dur bakayım.
Skyna sen de bir korna çal bize ya, ayıpsın. Şerefsiz. Gavat. on beş kırk bir diyor. Yok be, daha erken varırım da. Sayaç da hızlı ilerliyor. iki sekiz saat, iki sekiz, iki dokuz. Bunu yavaşlatamıyoruz mu ya? Arkadan taksi geliyor. Sağ yol vererek de geçsin. Lan şu Mercedes'e gerilerde kalmak istemiyorum ama iyi bir tırcı olduğum için <laughs> hız sınırlayıcısını açtım, açtım, açtım. Şimdi yüze kadar falan, yüz ona kadar çıkınca kaza yapıyoruz. Böyle doksan sabit güzel. Yavaş yavaş gidiyoruz abi, acelemiz yok. Şu öndeki e, sıra yetişemedim ya. Hayırdır bu? Bastı gidiyor vallahi adam. Centrum. Yol ver be. Lan bu Volvo mudur nedir? Dur dur şu. Ama ayrıma geldik ya. Lan ayrıma... Ana ben buradan gitmiyor mu? La ben nereden gidiyorum? Aa. Ben ayrıma girmiyormuşum lan. Az kala giriyorduk ya oradaki oklara. Korktum be. Niye böyle tünele girince oyun kasıyor anlamıyorum. Şu kasmasının nedeni şu ışıklar ya. İstersen şu dışarı çıksın, bir farları açayım. on beşe düştü. Farları kapatıyorum. on yediye geri döndü. Yemin ediyorum hiç kimse on yedi F P S almıyordur. Adamlar otuz F P S alıyor, diyor ki ben otuz F P S'den bıktım. Oğlum oyun kasıyor mu? Kasmıyor. Güzel oynuyor mu? Oynuyor. Daha şimdi sen niye oradaki sayıya bakıyorsun ki? Bunlar hedef diyor altmış yetmiş F P S almak.
Abi benim için eğer oyun kasmıyorsa, yani otuz, mesela otuz F P S'de bende e, San Andreas'ta sabit otuzdu, hiç kasma yok. Sabit otuz hiç değişmiyor. Ne yirmi dokuz ne otuz bir. Hep böyle otuzda kalıyor. Hiç kasma da yok abi ya. Aynısı şeyde de olmuştu. Assassin's Creed'de. Onda da sabit otuz, onda da hiç kasmıyordu. Bu İskandinavya'da niye kasıyor? Çünkü hem çözünürlük yüksek hem de e, grafikler bunda yü-, yüksek. Mesela hava e, kalitesi yüksek. dokuz çözünürlüğü e, yüksek. Yani şimdi e, bunu medium aldığımız zaman oyun biraz karanlıklaşıyor. Çok ananı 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 ananı. Lan nasıl vurmadık? Medium'da arkadaşlar oyun şey oluyor. Ee, karanlık. Zaten deneyenler bilir. Ben o yüzden e, yüksek tutuyorum ki e, şey olsun, güzel olsun. Ama işte F P S'de haliyle düşüyor. Sola geçelim. Göteborg, Göteborg. La yok lan, ben Göteborg'a teslimatı Göteborg'a getirmişim. Orada ters mi söylemişler? Göteborg'dan Norsken. Hedef aynen abi. Ben sandım ki ben Göteborg'dan başlıyorum, Norsken'e geliyorum. Ben öyle anladım. Ya oyun hatası ya da benim hatam, bilmiyorum ama benim bildiğim ilk başladığımız yerin ismini yazması lazım. Şurada bir yer var. Ee, galeri. Volvo mu? Aynen Volvo. Hayt be Volvo. Ama e, okumadı. Dur neyse, ben onu sonra hallederim. Zaten kendi çekicim. Yine buraya geleceğim. Haydi yeşilken geçek. Buraya giriyoruz. Girdik şimdi, e, park etme olayı. Bakalım becerebilecek miyiz? Haydi. Evet. Şu an güzel gidiyoruz.
Bok ettik. Durun, bok ettik. Şey. Hı, evet. Heh. Haydi oğlum. Dön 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 dön. Tamamlayacağız gibi. Oo, çok yaptık ya. Dur bakayım. Yok, olmadı. <laughs> Çok yamulttuk ya. Acayip yamulttuk. Lan yeşil niye yanmıyorsun hadi ya. Zorluk çıkarttırtma bize. Neyse arkadaşlar, ben bu işi beceremiyorum. Şimdi çok zaman kaybettik. Bir dahaki videolarımıza görüşmek üzere. Hoşçakalın. Dur lan bir enter'e basak da. Ha. Dur bir dakika, bir bakalım ne olmuş. Vallahi çok güzel aldık. İkinci seviyeye geçtik. Ee, uzun yolu arttırıyoruz. Bak ne güzel park ettim. <laughs> Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.